Alo? Alo? Hayırlı günler, Merve Hanım'la mı görüşüyorum? Efendim merhabalar, ben Nagehan Gül Asiltürk, Saadet Partisi İstanbul İl Kadın Kolları Başkanıyım. Aynı zamanda 3. Bölge Milletvekili adayıyım. Nasılsınız Merve Hanım? Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. Şu anda önüme sizin üyelik formunuz geldi. Bir arayıp hayırlı olsun demek istedim. 15 Mayıs'ta üye olmuşsunuz. Çok memnun oldum. Hoş geldiniz aramıza. İnşallah en hayırlı çalışmaları yapmayı Rabbim hep birlikte hepimize nasip etsin. Ve hayırlı mübarek olsun inşallah. İnşallah bu vesileyle de hem bir üyeliğinizi tebrik edeyim istedim. Hem de pazar günü çok kalabalık, çok coşkulu bir miting düzenleyeceğiz. İnşallah o mitinge de bir davet edeyim istedim yeni üyemiz olarak. Bu arada gördüğüm kadarıyla ilk defa oy kullanacaksınız. Öyle mi? Bu da tabii daha mühim bir ayrıcalık. İlk oyun Saadet Partisi'ne kullanılıyor olması çok çok önemli. Bu vesileyle de tebrik ederim sizi. İnşallah hayırlı mübarek olsun. İnşallah tüm 76 milyonun kurtuluşuna, 1,5 milyar İslam aleminin ve bütün dünya mazlumlarının kurtuluşuna vesile olsun inşallah sizin kullanacağınız oylar ve inşallah Saadet Partisi'nin iktidarı tabii ki. Tekrar tebrik ediyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum. İnşallah pazar günü de mitinge kalabalık olarak ailenizle birlikte teşriflerinizi bekliyoruz inşallah. Mitingimiz Yenikapı miting meydanında olacak. Bir şölen havasında olacak. Kahvaltıyla başlayacak. İnşallah ailelerimiz önce piknik halinde kahvaltılarını yapacak. Ondan sonra da mitingimizi gerçekleştireceğiz inşallah. Yani o tarihi olaya da aynı zamanda şahitlik edin istiyoruz. Yeni üyemiz olarak. Tamam, çok teşekkür ediyorum. İnşallah Rabbim saadetli günlerde buluşmayı nasip etsin hepimize. İnşallah. Peki, Allah'a emanet olun. Hayırlı mübarek olsun inşallah. Hoşça kalın. Allah'a emanet.